Ee, Karadeniz çamuru var, yağmuru var, sisi var, var da var. Allah'tan ayağımda lastikler var da rahat rahat yürüyorum. Gerçi çoraplarım hep çamur olmuş. Ay bir bakalım buralarda ne var ne yok. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Çilek topluyoruz.
İyiyiz, ne yapalım? Çilek topluyoruz.
Bu ne çileği?
Dağ çileği.
Dağ çileği mi?
Evet.
Küçücük kız.
Evet.
Doğal ama çok güzel.
Doğal mı?
Evet.
Bakayım bir. Ha, peki nereden topluyorsunuz bunları?
Nerede?
Çimenlerden.
Her yerden. Nerede varsa.
Aa, peki bunu satıyor musunuz?
Hayır, kendimiz kullanıyoruz. Reçel yapıyoruz. Kompostası oluyor.
Desene abla, bu zor şartlarda, bu yağmurda, bu dağda, bayırda bu çilekler toplanıp da satılır mı?
Satmıyoruz. Kendi ihtiyacımızı karşılıyoruz.
Evet, evet işte o yüzden. Adın ne ablacığım?
Şermin uzun.
Senin adın ne abla?
Elvan Akdemir.
Annem senin?
Ayşe Balcı.
Ayşe ablacığım, aşkım sen ne yapıyorsun o elindekine? Çilek.
Çilek.
Allah'ım o, o çilekleri bir eline alsana Ayşe annem. Eline al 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 al. Oh. Ellerini çamuruyla. Ay canım benim.
Ee,
Ayşe anne bu dağ çileğini seviyor musun?
seviyoruz.
Her derde şifa.
Hepsini ediyoruz. Bu ilaçtır, ilaç.
Ya ne faydaları var Ayşe anne?
Her şeye var, her şeye var.
Neye var?
Pekmeze, şey, reçel, hepsini ediyorsun kana, her bir şeye.
Kansızlığa.
Bu ilaçtır.
Sağlık.
Sağlık.
Sağlıklı, sağlıklı.
Evet. Evet.
Sağlıklı. <laughs> Ya bu.
Tabii. Ha, ligarba var ya, ligarbadan da pişiriyorlar, yiyorlar, sataylar.
Lig, lig.
Ligarba çok sağlıklı.
O ne?
Ama bu biraz daha
Kansere bir, num kansere bir numaralı.
Ligarpa ne?
Süpürgete, süpürgete yetişen bibil.
he, siyah oluyor, siyah.
Süpürge şey,
Ama biraz daha şimdi
Bir dakika ben anlamadım. Süpürge mi? Liparka mı? Çilek mi? Karar verin. Hangisi?
kara kara oluyor.
o, onu da toplarız, reçel yaparız.
Bir dakika şimdi liparka ne?
Ormanda yetişiyor. Dağ, dağ
Çilek mi?
He, yapan.
yok. Çilek gibi. Çileğe benzer bir şey.
O başka bir şey mi?
Evet.
Hani nerede?
O burada yok.
Onu da yetiştiririz ama o daha vermedi.
Onu ormanda.
O daha bir iki ay sonra.
Ermedi. Güzün gelseniz güzün.
He.
Olmadı daha.
Ligarba kansere bir numaraymış doğru.
O zaman şimdi çilek zamanı.
Evet.
Evet, çilek zamanı. O zaman ligarba topluyoruz.
He.
Ligarbadan on kilo yaptım ben, İstanbul'a gönderdim kızlarıma.
Reçel mi yapıyorsun?
Evet, çok da güzel oluyor.
Ay bana da yapın.
Ya şey şurubu var ya, alfa.
Oluyor.
Siz beni tanıyor musunuz?
Hayır.
Tanımadık.
Söyle bilelim.
Ben kimim biliyor musun anneciğim? Kanal yedi televizyonunda Bahar Kapıda programının sunucusu Bahar Gelir. Bak şu anda Türkiye sizi izliyor. Hadi bir el sallayalım buradan böyle bütün canlarımıza.
Türkiye din kardeşlerimize selam olsun.
Evet, selam olsun. Burada.
Allah'ım hayırlı ömürler nasip etsin onlara, sağlıklı.
Amin. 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 Ağzından bal damlıyor Şermin anne. Şermin anne bu sırtındaki ne kız?
Çantamızda ev, kendi kahvaltımızı koyup getiriyoruz. Burada biz çalışıyoruz.
He.
Çalışırdık.
Kıyamam. E şöyle bir dön anne, bir dön dön şu çantanı bir gösterelim. Bu bizim okuldaki sırt çantası gibi vallahi. Ben de çekime gelirken böyle sırt çantasıyla geliyorum.
Eline al istersen.
Ayşe anne sende de var mı? Ay sen de ben gibi giyinmişsin. Siz normalde bu tarlada bahçede bu kıyafetlerle mi çalışıyorsunuz?
Üstüne şey çekiyoruz, çamaşır.
Yağmurluk giyiyoruz, yani çalışıyoruz. O yağmurluk giydiğimiz zaman da şey çilek de topluyoruz. Akşama gidip reçel pişiriyoruz.
Hı. Ay.
Ve ikram ediyoruz.
Gelene gidene ha?
Evet, sizlere de hani verebilsek şimdi.
Ay canım benim. Ayşe anne, senin bu yaptığın evde başka gelen toplayan var mı dağlara?
Çok.
Var var çok.
Çocukların nerede? Gel Ayşe annem yanıma gel gel.
Çocuklarım mı?
He.
Ha şimdi burada çalıştılar ama derneğe gittiler. Oğlum da buradaydı, köye indi.
O da sen gibi dağlara gelip çalışıyor mu?
He he he, çalışıyor hep. Kızlarımın ikisi burada çalışıyor, uşağım da burada çalışıyor.
Böyle dağlarda ha?
He he he, buralarda çalışıyoruz, he he.
Oo. Peki Ayşe anne, siz burada dağlarda topladıklarınızı yiyor musunuz, satıyor musunuz?
Hı. E, biz hacatlığımız kadar, ha. Satmıyoruz öyle.
He.
Hacatlığımız kadar fazla olmuyor yani.
Sen
Biz inek meyvesi satıyoruz.
He.
ne meyvesi?
Tereyağı, inek meyvesi satıyoruz, tereyağı.
İnek meyvesi ne kız? <laughs>
Tereyağı, tereyağı, peynir, yoğurt, süt.
He he he, öyle bir şeyler.
Ay doğru dedim vallahi, ineğin meyvesi değil mi?
Evet, tereyağı, peynir,
Tereyağı.
Minci.
minzi,
He he, onları satıyoruz, he he. Alan oluyor yani öyle, he he.
Ha.
ayran, yoğurt, süt.
Onlar, onları da yapıyorsunuz ha?
Evet, tereyağı satıyoruz yolda.
He he he.
Ay, ay şu ayaklarıma bakın kızlar.
Benim oğlum sat, benim oğlum satıyor.
He.
Oğlun satıyor ha? Burada Karadeniz'de Ayşe anne kadınlar çok çalışıyor değil mi?
Evet.
Neden?
Biz çok çalışırız, erkekliği okudu.
Beylerimiz ezilmesin diye onlara yardımcı oluyoruz.
He he.
Normalde onların bunu düşünmesi <laughs> gerekmiyormuş Şermin anne.
Beylerimiz de çalışıyor. Beylerimiz de çok iyi çalışıyor.
Ama karılar
Ama
Biz de onlara destek olmak istiyoruz.
daha çok eziliyor. Az canlıyım, biraz fazla çalışırım.
kaç yaşındasın Ayşe anne?
He, ben de ama.
Ha?
altmış bir.
Maşallah. Siz çalıştırmıyorsunuz işte. Çalışıyorsunuz, hiç kalmıyor adamlara.
O kendinde olacak, kendinde.
Hayır. Beylerimiz hep emekli.
Kend, kendilerinde yok ama değil mi Ayşe anne?
Kendinde olacak o iş. Ya öyle hevesli olacak.
Senin kocan nerede?
Buradan emeklidir.
Emekli onlar.
O evde oturuyor mu şimdi?
E oturuyor, inekleri yediriyor iyiliğinde.
Ha.
Yardımcı oluyor işte.
Sen de dağlardasın.
Ben de buralarda ya.
Bahar Hanım.
E şimdi bu adalet mi? Bir dakika Şermin anne ya. Bir dakika lütfen rica ediyorum. Bu adalet mi Ayşe anneciğim?
E, adalet değil ama ne yapacaksın?
Hayat ortak, ne yapalım?
He.
Hayır, ortak değil, adam oturuyor.
Benim, benim beyim de diyalizde şu an. Allah'ım şifasını versin.
Şifa versin ayrı mesele şimdi. Sana lafımız yok da.
Amin.
Ama şimdi amca evde oturuyor, sen dağlardasın, hiç olacak şey mi?
E, öyle istemiyor daha çalışma. Ben çalıştım diye.
Sen de çalışma o zaman, otur.
Bahar Hanım. Bu da otururdu o çalışırken buna yedirirdi.
He, ya. He.
Sen oturuyor muydun?
Şimdi o çalışıyor. Evet.
Yok canım, Ayşe anne hiç oturur mu ya?
Ben de inek bakardım, uşak bakardım.
Ya sen bir karışma Şermin anne. Vallahi ya bir dur ya, bir dur, şu kadını bir rahat bırak ya.
Sor bakayım ona kaç tane çocuk baktı?
<laughs>
Benim gibi sekiz tane mi baktı?
Sekiz tane çocuğun mu var? Abo, maşallah.
Yedi kızım bir oğlum var.
Oh, maşallah. Sen de Ayşe anne.
Dört tane onun.
Benim mi? Dört tane var meydanda.
İkizlerim vardı, o da eldiler.
Ha, ne zaman?
Altı tane. O hep öldü.
Ama bu
Doğduğunda mı öldüler?
He he. Yedi aydan bir hafta aldım orada.
Ha, niye?
İkisi de kızdı. E ne bileyim işte, dünya gelmedi.
Ha, Allah.
Allah'ım neyse aldı.
Aynen doğru. Ayşe anne sen ne yap biliyor musun? Sen de git kocanla birlikte otur.
Yok, ben oturamam.
Niye oturamazsın?
Biz onsuz duramayız Bahar Hanım.
E niye canım?
O bizim büyüğüm.
Adamlar niye oturuyor?
O bizim büyüğümüz. Sonra o bizim neşemiz.
Ya.
Ben yirmi beş senedir buralardayım. Ben alışmışım.
Ya.
Ben işimi de ederim, buraya da gelirim.
Ayşe anne ama öyle olmaz. Amcayı da o zaman getir gelirken.
Yok, istemiyorum.
Kız günah, git yat evde dinlen, tatil
<laughs>
Bahar Hanım.
yap.
Yok, yok, yapamam.
Bu bizim annemiz gibi, ablamız gibi.
Yok.
Derneğe gideceğiz bundan, çalışmaya gideceğiz bundan, çileğe gideceğiz bundan, süpürgeye gideceğiz bundan.
Niye?
Ya bizim annemiz, ablamız gibi çok iyi.
Ya canım benim ya.
Aha.
Vallahi Anadolu'nun fedakar kadınları gerçekten.
Osmanlı kadını.
Aynen vallahi. E bu topraklar e, kıymetli topraklar. Trabzon tarihte önemli bir memleket.
Tabii, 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 tabii.
Osmanlı kadınının yetişmesi gayet normal değil mi Ayşe anne?
Ee, her şeyi diyoruz, he. Patatesimizi, mısırımızı, biberimizi, patlıcan, her bir şey oluyor yani.
Oh. Ya.
Postane, her şeyi de giysin oluyor.
Ayşe ablam çok az canlı.
Çok heyecanlı mı?
Çok az canlı. Az canlı, az canlı. Yani çok çabuk.
Az canlı ne demek? Ha, canını bilmiyor.
Evet, çok çabuk.
Biraz öyle ne?
Ha. Niye Ayşe anne?
Ne bileyim, o elimde değil işte.
Karadeniz'in bütün kadınları böyle değil mi?
Oturamay. Oturamay. İş.
Kimisi öyle, kimisi daha şey, geniş.
Bahar Hanım.
Ayşe anne, ben neyi merak ediyorum biliyor musun?
İş ak.
Gel Şermin anne, gel gel gel. Ee, fıkra biliyor musun?
Yok, onu bilmiyorum.
Ne bilmeyeyim?
Yalan yok. O yazarlığım yoktu.
Fıkra.
Yok.
Ayşe abla türkü söyle.
Aa!
Ben, ben.
Ayşe abla, Ayşe abla
<laughs>
<laughs> Ayşe abla mı Şermin abla mı?
atsın bir iki tane.
E,
Şey o.
Şey, bu da Ayşe abla normalde ismi de.
Şermin. Ha Şermin.
Ne?
Hadi Şermin anne sen söyle bir tane.
At iki tane Yaşar abi.
Şey söyle.
Nasıl?
Hadi söyle söyle.
Niye? Evet, sakin ol.
Yaşar amca evde mi?
Diyalizde şimdi.
Ha diyalizde, Allah şifa versin ya. Canım benim. Hadi ona bir tane söyle.
Hadi iki tane, iki fazla değil.
Ey gidi Bahar Hanım, ne güzellik var sizde. Herkesler söyler güler, o yarım diyalizde.
Kıyamam. Canım. Ay ağlama.
Ayşe ağlama, evde fakat.
Yaprak ederim yaprak, hem ederim bağlarım, o yarım diyalizde. Ben söyleyi ağlarım.
Allah şifa versin canım.
Bu sene Kasım'ın beşinde üç sene olacak.
Hep hastanede mi?
Üç yıldır giriyor. Pazartesi, çarşamba, cuma giriyor diyalize.
Eve geliyor mu?
Evet, gelecek altıda.
Geliyor.
Ha e çok şükür yanında.
Yanımda benim yedi kızım bir oğlum var. Oğlum biraz problemli.
Ay. Ne var?
Yani gözlerinde rahatsızlık var, bir de bacağında.
O evde mi?
Burada evet.
Peki Şermin anne, amca çalışamıyor değil mi?
Buradan emeklidir ondan.
Çok şükür.
Evet, evet.
E, sağlığı yerinde, başında.
Burada işçiler onu sever sayar.
E ne güzel.
Evet.
Peki eve kim bakıyor?
Oo, kim bakacak? Benim kızlarım evliler. Altısı da evli İstanbullara. Bir tane hafız kızım var.
Ay maşallah.
Bir tane hemşire kızım var. Şeyde çalışıyor.
Maşallah, maşallah.
Ee, psikolog yanında çalışıyor.
Maşallah, maşallah.
Evet. Ötekiler de üç tane İstanbul'da var. Üç tane de Trabzon Akçaabat yöresinde.
Şermin anne bak ne güzel çocukları okutmuşsun, evlendirmişsin, uçurmuşsun. E beyin de yanında, hepimizin sağlık sorunları var, üzülme.
He, on iki tane torunum var. Evet.
Çok şükür Allah'a.
Ya, ben çok üzülüyorum.
Neden?
Neden, neden böyle oldu benim diye.
Kocanı çok seviyorsun değil mi?
Rabbim herkese ümmeti Muhammed'ine şifa versin, sağlık versin.
Amin, amin.
Benim neden oldu böyle diye çok üzülüyorum.
Canım, bir tanem.
Evet.
Üzülme. Allah'ın verdiğine şükredeceğiz. Buna da bin şükür.
Şük şükrediyoruz, bir şey demiyoruz da yani ağlaysın insan.
Ya ağlama.
Evet.
Ağlama, bak şimdi o seni izleyecek, o da ağlayacak. Adı ne?
Yaşar uzun.
Ya Yaşar amcacığım, ellerinden öpüyoruz. Allah sana şifa versin inşallah. Bak Şermin anne seni çok seviyormuş ya. Hadi şuradan Yaşar seni seviyorum de bir moral olsun ona, güzel sözler söyle.
Yaşar uzun, diyalizdesin, çok seviyorum seni.
Canım kocam de, aşkım de, adamcağızı azıcık mutlu et ya Şermin anneciğim.
Zaten benim lakabım aşkımdır bu yörede.
Öyle mi?
Evet, ben ona aşkım bağırırım hep, başka bir şey değil.
Ay ne güzel. Hadi buradan da bağır. Şöyle Türkiye bu duysun senin aşkın.
Aşkım, Allah'ım sağlığını versin, Allah başımdan eksik etmesin seni.
Ay amin, amin, amin. Ne tatlısınız kızlar ya valla. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Amin,
Sizin de öyle.
Bu yağmurda
amin.
Sizin de öyle.
hakikaten sohbet öyle güzel geldi ki. Değil mi? Bereket, vallahi bereket.
Siz de iyi ki geldiniz. Çok sağ olun.
Canım, canım, canım.
Allah'ım razı olsun.
Ayşe anne bir türkü söyle, bir fıkra anlat ya.
Bir tane söyle Ayşe.
Şu temeli bir anlatsana bize ya.
Yok öyle bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Anlatamam yok.
Hıdır ediyorsunuz idi, hıdır ediyorsunuz idi. <laughs>
Yok yok. Seni kalaylı seni kalayla seni kalayla sin. Ver paranın çoğunu al kızın iyisini. Ver paranın çoğunu al kızın iyisini. Külken yaprak açmadan tipi serin oğlum. Külken yaprak açmadan tipi serin oğlum. Alçak boylu kızlardan güzel gelin oğlum. Alçak boylu kızlardan güzel gelin oğlum.
Ağzına sağlık Ayşe anneciğim. <laughs> Hadi bir daha çilenin tadına bakayım da ben de gideyim, merak ettim bunları ya.
Al al. Al, al da ye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok yok al al.
Ben ömrümde bu kadar ufak çilek hiç görmedim canlarım ya.
Bunlardan çok güzel reçel olur.
Ver anne ver. Hadi göster anne, göster göster, sen göster.
Onlara verelim, yesinler.
Tamam vereceğiz. Bak bak şu kameraya göster Ayşe anneciğim, bak bak.
Ha.
Daha çileği ufacık ufacık, ay senin ellerini yerim.
Ufacık ufacık tağ çilekleri. İlaç.
İlaç. Bismillahirrahmanirrahim.
Na.
Oo.
Güzel oldu böyle.
Yok. Yoğun helal olsun.
Oo, çok güzelmiş Ayşe anne.
Peki ha buradan bari daha çıkalım daha fidanlık.
Mel, hoş, nasıl güzel.
Fidanlık.
Hadi kızlar gidelim. Bu çilekleri de ekibe verelim.
Gidelim. Gidelim.
Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Hadi Allah'a emanet olun. Evet, verin onu.
Hadi kızlar gidelim. Yağmur yağıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.